Anneciğim bak, renkli şekerler getirdim sana. Hayır Poyraz, senin değil bu. Çünkü bu renkli şekerler sihirli, tamam mı? Şimdi bu renkli şekerlerden yediğin zaman burnun boyanıyor, biliyor musun?
Aa!
Hadi şimdi çevir bakalım bunu. Bakalım hangi renk çıkacak, sonra da burnun boyanacak. Hangi renk? Mor çıktı. Vay canına. Acaba burnun mor olacak mı? Hadi al bakalım. Ye bakalım mor şekerini, burnun olacak mı acaba? Çiğne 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 kocaman. Çiğne kocaman. Eylül'ün burnu mor olacak şimdi. Aa, Eylül burnu mor oldu anneciğim. Kahverengi mi bu, mor mu? Vay canına, baksana. Yediğin şeker burnunu boyadı. Görebiliyor musun sen? Ay çok güzel oldu. Acaba bu sefer hangi renk çıkacak? Hadi çevir bakalım, şimdi hangi renk gelecek acaba? Oldu mu? Aa, yeşil çıktı. Vay, çiğne bakalım. Acaba burnu yeşil olacak mı Eylül'ün? Çiğne çiğne çiğne, kocaman çiğne. Kocaman kocaman kocaman. Çiğne çiğne. Aa, Eylül yeşil oldu. Vay canına, sihirli şekerler. Hangisini yersen burnun o renge dönüyor. Çok şaşkınca değil mi? Tamam, acaba hangi renk çıkacak bu sefer? Hadi çevir bakalım kolu. Çevir bakalım. Ne çıktı?
Beyaz.
Beyaz. Vay. Hadi ye bakalım. Çiğne çiğne, kocaman çiğne yine. Hadi çiğne. Çiğne. Aa, Eylül yine bak beyaz oldu burnun. Bu şaşkın şekerler sayesinde Eylül'ün burnu boyanıyor. Değil mi aşkım? Vay canına. Acaba şimdi hangi renk çıkacak? Hadi çevir bakalım kolu. Çevir.
Kırmızı.
Aa, turuncu mu o?
Hayır, kırmızı.
Kırmızı. Aa, iki renk çıktı. Aa, iki rengi karıştırınca ne çıkacak acaba? Pembe. Hadi çiğne bakalım ikisini, pembe olacak mı burnun? Onu da çiğne. Çiğne çiğne, kocaman çiğne. Oluyor mu acaba? Aa, burnun pembe oldu. Şaşkın bebek, burnuna bak, çok komik.
Göremiyorum ama.
Ama ben görebiliyorum. Bu sihirli çünkü. Vay canına, Eylül'ün burnu pembe oldu. Çünkü hem beyaz hem kırmızı çiğnedi.
Anne.
Hadi bir daha çevirelim. Bakalım hangi renk çıkacak. Hadi çevir kolu. Vay, mavi çıktı bu sefer. <gasps> Yine iki tane çıktı. İki tane mavi çıktı. Hadi ye bakalım. Çiğne kocaman. Birini, ikisini. Aa, burnun koskocaman masmavi olacak galiba.
Eylül mavi oldu anneciğim burnun ya. Çok şaşkınım ya şu anda. Bakar mısın burnuna? <laughs> Görebiliyor musun sen birazcık? Masmavi oldu burnun. Gerçekten çok şaşırtıcı. Sihirli şekerler.
Bir tane, bir tane kalmış.
Hadi. Aa evet, bir tane kalmış. Seç bakalım hangisi çıkacak. Hangi renk acaba? Aa, sarı çıktı. Vay. Hadi çiğne kocaman yine. Hadi çiğne kocaman olsun. Ağzındaki sakız da kocaman oldu değil mi? Çiğne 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 çiğne. Eylül burnun sarı oldu anneciğim. Sakızında renk yok. Bakayım sakızına göster. Aa, sakız bembeyaz ama Eylül'ün burnu rengarenk oldu. Bunun sayesinde ve şekerleri bitirdik hepsini, içindeki sakızları değil mi? Sihirli sakızlarımız bitti. Vay canına, bu kadardı anneciğim. Sen şimdi biraz geçmesini bekle, tamam mı? Belki rengi gider. Gitmezse de artık böyle kalacak burnun. <laughs> Tamam, geçer birazdan, tamam mı? Çocuklar bu sürpriz yumurtaların hepsini görürse yemek ister. Onlar balkondayken hepsini saklamalıyım. Şimdi bu sürpriz yumurtaların hepsini dolaba saklayayım. Şu kutunun içine saklayayım hepsini. Çocuklar bulamasın, yoksa hepsini yerler, dişleri çürür.
Annem demek ki benden gizli sürpriz yumurta saklıyormuş. Poyraz'a söylemeliyim.
Dolabı da kapatayım, bulamasınlar. Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Oyun oynuyoruz.
Aferin size. Ben de işlerimi yapayım siz oyun oynarken, tamam mı?
Tamam. Anne. Annem işaret yapıyor. Acaba sürpriz yumurtalar nerede? Kardeşim kesin bu kırmızı kutuda. Hepsini buldum, hepsini buldum.
Ne yaptı bu çocuklar acaba? Neredesiniz? <gasps> Aa, bu ne? <gasps> Sürpriz yumurtayı buldunuz mu? <gasps> İnanmıyorum size. Ne yapıyorsunuz? <gasps> Eylül ne yaptın anneciğim? Buldun mu sürpriz yumurtaları? Anneciğim ver şu sürpriz yumurtaları. Hepsini yersen dişlerin çürür. Ver anneciğim şu ikisini.
Anne, anne sen...
Sen sadece bir tanesini ye, tamam mı?
Tamam anne, sen bir tane yiyecektim zaten.
Ben hepsini sakladım çünkü hepsini alırsınız diye. Bak Poyraz da bir tane almış. Bunları ben tekrar saklayacağım. Sakın almayın, tamam mı? Yaramaz çocuklar.